Merhaba arkadaşlar, ben Yasin ve bir videoma daha hoş geldiniz. Evet, gördüğünüz üzere bugün Minecraft oynuyoruz. Ve evet, F5'e basalım. Bir parkur haritasındayız. Bildiğiniz üzere bu hafta Minecraft üzerine odaklandığım hafta ve ilk seri bu maraton serisi diyebilirim. Maraton Minecraft, hani elimden gelebildiği kadar çekebileceğim bir hafta olacak. Yani elimden geldiği kadar Minecraft çekeceğim bildiğiniz üzere eğer ana videoyu izlediyseniz. Her neyse şeyler o. <laughs> Recording YouTube to keep challenging you must nominate beat your time. <laughs> İyiymiş, tamam. Arkadaşlar şey diyor. Rule bu kural. <laughs> Türkçesini unuttum. Bu kurallar YouTube için video çekenler için geçerlidir. Nominate işte başkalarını şey yapmak gerekiyormuş. İşte ne deniyor ya? Başkasını <laughs> unuttum. Unuttum, Türkçesini unuttum. <laughs> Start. Turn clouds. Creator Super Trinity. Super Trinity. Creator Score 167 yapmış. Creator Score. Her neyse koşacağız. Parkur haritası dediğim gibi. Ben hakikaten unuttum o şeyin Türkçesini. Nominate neydi? Ha, meydan okumak, meydan okumak. Türkçesini unuttum ya. Bu ne abi, nereye gidiyoruz? Lan? Ters tarafa mı gittik? Ben anlamadım ki. Neyse, boş boş koşuyoruz. <laughs> Ben de kimi? Abi bir dakika ya, ben galiba olayı anlamadım. Ben mi anlamadım? Galiba ben anlamadım olayı. <laughs> Ya da doğru gidiyorum. Yo, aynen doğru gidiyorum. Çok acayip bir map yapmışlar, o yüzden karıştırdım. O zaman ben de birine meydan okurum. Okurum ya, video sonunda okurum. İzleyin. <laughs> Buradan nereye gideceğim? Şuraya. Oh shit, oh shit, oh shit. Hayır. <laughs> Oha, oha. Yürü git dostum. Aa, bloklar kırılmıyor. <laughs> Olamaz. Bu arada haritanın adını söyledim mi bilmiyorum. iCrave Parkur Map. Böyle parkuru aşırı derecede sevmek, böyle garip bir isim ya. Üf, Türkçe'ye çevirem ya, hakikaten İngilizce kelimeler bazen böyle saçma saçma Türkçe'ye çeviremediğim zamanlar oluyor. <laughs> Her neyse arkadaşlar bildiğiniz üzere en son videolarımda söylemiş olmam gerekiyor. Bir şey haftası bu. O lanet olsun.
<laughs> Pardon ama yani bu kadar da olmaz yani. Orada bir şanssızlık vardı. Oldu. O yüzden, yoksa hile yapmam tabii ki. Yani artık elimden geldiğince video çekeceğim. En azından böyle bir hafta düşünüyorum. Sırf Minecraft hafta. Aa çok yolu buldum. Sırf Minecraft'ın oh yeah. Bu ne lan? Buradan bir yere mi atlayacağız? Bu ne abi? Ben anlamadım ki bunu. Aa, skor. Artıyor. Anlamadım ki o. <laughs> Ha, çözdüm. Tamam. Skor devam ediyor. Çabuk çabuk 70 kaç? Hayır. O, tamam. Burada biraz hack yaptım ama sorun değil. Tamam, böyle koşuluyormuş la. Tamam. Oha, çok iyi gidiyoruz. <laughs> Tabii hile kullandık. Evet, sorun değil ya. <laughs> Ha, bir dakika, nereden gideceğim? Şuradan galiba. Aynen. Ya genelde bu hafta şey yapmayı düşünüyorum. Parkur oynayacağım. Ne garip bir harita bu. Gideceğin yön belli değil. O yüzden biraz sıkıntılı. Al işte. Al işte. Al işte. Bak ben şimdi nereye gideceğim? Bak al işte, en başa yönlendirdi beni. Lanet olsun ya. 98 skor, Allah 100. 100 yapımcının skorunu geçmem gerekiyor. O lanet. Aha, şuraya atlarım. Aha, hakikaten. <laughs> Bug buldum. <laughs> Game Mode'da oynamam yani tek şey nomine etti yani. O, ne oluyor lan, farklı bir yere geldik. Burada ölmek istemiyorum çünkü baştan başlayabilir. Aa, aslında şey yapmıştım. Neyse ya, önemli değil. Çok acayip bir map yapmışlar ama güzel bence ya, renkli falan. Ben böyle haritaları seviyorum, hoşuma gidiyor. Arkadaşlar bundan sonra genelde parkur gelecek Minecraft. Oh, what the fuck. Heh. Aha, 60 saniye. Bir dakikam var lan. Çok sıkıntılı. Yetiş. Yetiş. Koş. <laughs> Lan. Allah. <laughs> Gaza geldim. Hiçbir bok yapamıyorum. Heh. Oh yeah. Uzun atlama başarısız oldu. Şuradan aa çıktım. Aa. Aa. <laughs> Arkadaşlar ben bu uzun atlamayı yapamıyorum ya. Burada biraz bir tane daha hack kullandım. Sorun değil. <laughs> Ne oldu lan? He, tamam. Yolu görmek için uzaklaştım yoksa <laughs> tabii ki de öyle bir şey. Yani game mode kullanmayız tabii ki. Evet. Bu ne biçim bir iniş. Oh, atladım sonunda. Oha, ne biçim bir şey yapmışlar lan. Hakikaten çok değişik bir harita. Ben böyle garip bir harita beklemiyordum doğrusu. Ama güzel, zevkli ya. Baksanıza. Tabii benim klavye seslerim yakıyor. <laughs> Ha, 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 ha. Sayılmaz, sayılmaz. <laughs> Buradan şuraya. Buradan buraya. Aşağı mı? Aynen. Ne oldu lan? Bir dakika. Ha tamam. Doğru yere gidiyormuşuz. Ona baktım. <laughs> Ha bu ya üste çıkış var mı zaten ya? Game mode kullanmak sıkıntı olmaz yani. Ve bitiriyoruz. Aa, hadi hadi. Hadi geçeceğiz herifi. Hadi lan. Hadi lan. Nereden gideceğiz? Ulan geçemeyeceğiz herifi. Hay geçemedik. Ah. <laughs> Tamam sakin. Tamam. Başkaları... Aa <gasps> kırmışım. <laughs> Hayır. Arkadaşlar. <laughs> Of, parkur kazmasıyım. Tamam. Ya arada siz de bir iki tane kullanın yani. <laughs> Game mode sorun değil. Ben bayağı noob olduğum için. Bana gerekiyor. Al işte. Bak gördünüz mü? Ben şimdi o bloğa nasıl çarparım? Olmaz. Ah, parkur prosu olduğum için sorun yok. Ama buradan ne yapacağız işte bak. Şimdi al işte. Al işte. Al işte ya. <laughs> Ben gideceğim yolu bulabilsem yapacağım ama işte. Tamam. O değil de kaç dakika sürdü lan? Bayağı uzun sürdü. Saniyede bir puan mı geliyor? Galiba 2 saniyede bir. Yani bayağı oldu. Şu aralar boşluk. Bu ne lan? Bu ne? Orada bitiyor mu? Bu ne? Ulan! <laughs> Olmaz tamam. <laughs> Bu ne? Ya sizin yaptığınız işe ya. İn şuradan. Boş ver. <laughs> Oh yeah tamam. Hadi hadi 212. Arttır geç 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 geç. Tamam. Aa! <laughs> Tamam buradan devam edelim. Hack sayılmaz bu. Sadece biraz yardım aldım. Çok azıcık. Çok azıcık. Hop tamam. <laughs> Çünkü rezil olduk arkadaşlar. Hakikaten. Ulan daha var mı? <laughs> Bu ne lan? Abi çok garip bir harita yapmışlar. Nereden nereye gideceğini anlayamıyorsun. Ulan o herif nasıl 171 yaptı şerefsiz ya. Al işte. Bak şimdi bak. Buradan çıksın. Ne oldu lan? Böyle bir şey mi var lan? Game mode'da hızlı uçmak. Aha bakın. Minecraft'la ne kadar uzun zamandır oynamadığımı anlayabilirsiniz. Aa, tamam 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 sakin. Ah, ah, Ben buraya niye atladım bilmiyorum ama olsun. Tamam. Oha. Atladım, atladım vallahi atladım. Of. Kendimi kasıyorum ha. Tutmadı. Ha, şimdi ne bakacağım? Al işte.
Al işte, al işte. Rezil olduk ya, rezil olduk. Koş uç. Ah, tamam işte bu. Yetişmedi. Ya abi <laughs> bir blok yana kaymıyorum. Hakikaten rezil olduk. Herif bizi ikiye katladı resmen. Orada tuttu. Ah tamam. <laughs> O değil de ben şeyi fark ettim. Bu ne lan? Jump down. Emin misin kardeş? Al işte. <laughs> Al işte. Bu ne abi? He tamam. Aha. Hay ben senin. <laughs> Ha tamam çözdüm olayı tamam. <laughs> İyiymiş. Güzel yapmışlar ya. Ulan hakikaten rezil olduk ha. Herif 170'te bitirdi. Biz anca 340'a zar zor geleceğiz iki katına. Ve <laughs> game mode kullanıyoruz. Şimdi yalan. Yani doğru mu? Doğru. Sorun değil ya. <laughs> Siz de kullanın ya. Game mode güzel bir şey. Al işte. Ben şimdi buradan nereye gideceğim? Allah aşkına ya. Şu haritayı yapan insan biraz düşünür. Kardeşim bak nereye gideceğimi bilmiyorum ya. Sonra game mode açıp niye yukarılara bakıyorsun? Al işte. Tamam. Oh yeah. Hadi. Hadi bitsin artık. Rezil olduk ya. Al işte. Al işte. Buradan meğerse çıkmak gerekiyormuş. Bak çok acayip şekiller yapıyor. Bu arada insanı deli ediyor ha. Ben buradan oraya nasıl zıplayacağım? Aa zıpladım lan. Bak ben buradan buraya. Kınıyorum artık. Yeter. Bitti mi? İyi bari herif bizi ikiye katlayamadı. <laughs> Bununla övünüyoruz. Bu ne lan? Ha oradan buraya, tamam oradan buraya zıplayacaktık. Onu hemen yapalım. Uf, 340. Abi olamaz. Klavye sesini de yakıyor. <laughs> Ya. Ya yeter. Bu ortayı patlatmak istiyorum. Ya yeter tamam, buraya atladım. Hop bitti. Bit artık Allah aşkına. Oh be. 323 aman Allah'ım. Aman. <laughs> Ölelim bari. iCrave Parkur. Allah düşüyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Kısa mı uzun mu bilmiyorum. Garip bir videoydu yani. Creator. Pislik ya. Çok acayip bir şey. 167 yapmış lan herif. Ben 170 diye hatırlıyorum. Ulan herif bizi 3'e 3 yok 2'ye katlayamadı lan. <laughs> O kadar kötü değildik. <laughs> Her neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada birine şey yap demişti. Birine bak yine unuttum kelimeyi. Birine meydan oku. Ha. Türkçesi abi Türkçe unut. Yok böyle bir şey. Birine meydan oku demişti. Ben Mert the Gamer'a meydan okuyorum arkadaşlar. <laughs> Ona da belki yakında parkur çekerim. Bilmiyorum. Şimdi Zeta Mega'dan dolayı artık biraz başkalarıyla da video çekmeye başlayacağım. Onun da bilginiz olsun arkadaşlar. Her neyse izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Oha bu ne la? iPhone mu bu? Aa, hakikaten iPhone gibi bir şey yapmışlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.